Arkadaşlar merhaba. Bağcılar Fark sürücü kursu olarak B güzergah videosu çekeceğiz. Efe ile beraberiz. Gerekli kontrolleri yaptıktan sonra sol sinyali verip soldan çıkışımızı yapıyoruz. Burada aynamızı kontrol ediyoruz. Sola çıktıktan sonra ilk sağa giriş yapacağız. Sinyalimizi yaktık. Sağa doğru dönüşümüzü gerçekleştiriyoruz. B güzergahında ilk önce U dönüşünü yapacağız. Sağ sinyalimizi yaktık. Tam karşımızda U dönüş alanları var. İki tane. Biz sağdakine gireceğiz. Sağdaki boş olduğu için. Burada sağdaki siyah bantlı dubayı aynayla eşitledikten sonra duruyoruz. Arkadaşlar ilk hamleyi tam sola sinyalimizi yaktık. İlk hamleye başlıyoruz. Burada iki dubanın arasındaki sarı çizgiye dikkat ediyoruz. Aracımız oraya girmemiz gerekiyor. Şimdi tam sağa geri geliyoruz. Geri gelirken sol aynamız orta dubaya denk geldiği zaman durabiliriz. Tekrar sol sinyali yakarak çıkışımızı gerçekleştiriyoruz. Çıktıktan sonra sağ sinyalle L parka doğru geçiyoruz. L parkta sağda dubaların yanında bekliyoruz. Arkadaşlar sağ sinyalimizi yakarak L park alanına giriyoruz. Burada L yazısını direksiyon hizamıza getirmemiz gerekiyor. Direksiyon hizamıza geldikten sonra soldaki siyah bantlı dubayı ayna hizasını ayarladıktan sonra tam sağa kırarak girişe başlıyoruz. Burada sağ aynamızı kontrol ediyoruz. Sağdaki dubaya çarpmamamız gerekiyor. Sağ girişimizi gerçekleştirdikten sonra soldaki ilk duba ayna hizasına gelince duruyoruz.
Aynayı hizaladıktan sonra lastiğimizi düzleyerek ikinci duba omuz hizasına kadar gidiyoruz. Parkımızı bitirmiş oluyoruz. Çıkış için hamle hakkımız sınırsız. Tekrar sağ sinyali yakarak önce düz çıkıyoruz. Ayna dubayı eşitleyip duruyoruz. Eşitledikten sonra tam sağa kırarak çıkışımızı gerçekleştiriyoruz. Uzun tura başlıyoruz. Efe düz gidebilirsin. Buradan sola doğru yol müsait olunca çıkışımızı yapalım. Soldan devam ediyoruz. Şimdi yolun karşısında kör nokta aynamız var. Kör nokta aynasını kontrol ederek önce sağ şeride çıkmamız gerekiyor. Sağ şeride çıktıktan sonra sinyalle orta şeride geçiyoruz. Arkadaşlar sağ şeride çıktıktan sonra tekrardan sola sinyalle birlikte orta şeride doğru geçiş yapıyoruz. Aynamızı muhakkak kontrol ediyoruz burada. Işıklara dikkat ediyoruz. Takip mesafemize dikkat ediyoruz. Burada yol müsait olunca sol şeride geçebiliriz. İleride çalışmadan dolayı sola giriş yapacağız. Tekrardan sol sinyalimizi yakarak kontrollü bir şekilde sola bağlanıyoruz.
Tekrardan sağ sinyalimizi yakıp kendi yönümüze geçtikten sonra buradan soldan devam edebiliriz. Burada trafiğin akış hızına göre gitmemiz gerekiyor. Çok yavaş da sürmeyeceğiz, çok hızlı da sürmeyeceğiz. Arkadaşlar yukarıya çıktıktan sonra şayet orta şerit boşsa ortadan ilerliyoruz. Doluysa sol şeride geçebiliriz burada. Sağdaki dönüşü bitirdikten sonra sağ şeride geri gelmemiz gerekiyor. Sinyalimizi yaktık. Sağ şeride doğru tekrardan giriyoruz. Yolun sağından ilerledikten sonra ilk sağa giriş yapacağız. Sinyalimizi yaktık. Burada sağa girişlerde genelde kamyonlar ve tırlar olduğu için çok sağa dar girmeden ortalı bir şekilde girip sinyalle birlikte tekrardan sol şeride geçmemiz gerekiyor. Sağa doğru girdik. Şimdi sinyalimizi yakarak sol şeride geçebiliriz.
Buradan kontrollü geçiyoruz. Buradan çok fazla giriş çıkış oluyor. Dört yol ağzı burası. Arkadaşlar ışıkları geçtikten sonra sol sinyalimizi yakabiliriz burada. Döner kavşağın yarısında sağ sinyalle sağdan devam edeceğiz. Burada farklı kurslar farklı yere gidebiliyor arkadaşlar. Bizim güzergahımız bu yönde. B güzergahında kendi başlangıcımızdan geçmemiz gerekiyor. Sağ tarafta camlı binanın orada ani frenimiz olacak. Sağ sinyalle gireceğiz. Komisyon başkanımız size dur dediği zaman durmamız gerekiyor. Sağ sinyalimizi yaktık. Sağa doğru geldikten sonra komisyon üyesi arkadaş size dur dediği zaman duruyoruz. Duralım. Güzel. Şimdi sol sinyalimizi vererek aynaya kontrol ederek sola doğru çıkacağız. Burada ortaya çıktıktan sonra en sol şeride geçebilirsiniz. Döner kavşağa daha rahat dönersiniz. Tekrardan sinyalimizi yaktık.
Burada sağ muhakkak kontrol ediyoruz. Sağdaki araçları. Tekrar sağa bakarak karşıya doğru geçiyoruz. Paralel park alanına. Buraya sağ sinyalle giriş yapacağız. Sağ sinyalimizi yaktık. Sola çıkalım Efe. Burası dolu. Biraz yavaş hareket et. Şimdi sağ sinyalini yak. Arkadaşlar sağda paralel parka yanaşıyoruz. Arkadaşlar paralel parkta buradaki hedef dubamız siyah bantlı duba. Bu ayarı yaptıktan sonra tam sağ kırarak aynamızı aşağı indiriyoruz. Geri hamleye başlıyoruz. Geri hamleye başladıktan sonra önce sol arka tekerimiz çizginin üstünde durması gerekiyor. Durduktan sonra arkaya doğru bir karış geçmemiz gerekiyor. Arkaya doğru bir karış geçtikten sonra tam sola çeviriyoruz ve parkımıza devam ediyoruz. Aracın sağ lastikleri sarı alan içinde olması gerekiyor. Sarı alanın içine girdikten sonra parkımız bitmiş oluyor arkadaşlar. Sol sinyali vererek çıkışımızı gerçekleştiriyoruz. Arkadaşlar paralel parkı bitirdikten sonra sol sinyalle buradan kalkışımızı yapıyoruz. Sağ şerit boşsa buradan ilerleyelim. İleride yokuş kalkışa gireceğiz. Dur kalka. Yokuş kalkış alanına sağ sinyalle giriyoruz. Durduktan sonra sol sinyalle çıkışımızı gerçekleştireceğiz. Orta şeritten ilerlersek yokuşun bitiminde geri gerimiz var.
Yokuşun bitiminde sağ sinyalimizi yakarak 25 metre geri alana yanaşıyoruz. Arkadaşlar ortalı bir şekilde yanaştıktan sonra sağ ve sol aynalarımıza bakarak 25 metre geri geliş yapıyoruz. Burada sağda kaldırıma, solda da sarı çizgiye temas etmememiz gerekiyor. 25 metre geldikten sonra sol sinyalle çıkışımızı yapıyoruz. Tekrardan sol sinyalimizi yaktık. Dönen kavşaktan soldan devam edeceğiz. Buradan orta şeride doğru ilerledik. Sinyalimizi yaktık. Sola dönüşümüzü gerçekleştiriyoruz. Tekrardan sağ sinyalle orta şeride geçişimizi yaptık. Her kurumun farklı başlangıç alanı olduğu için arkadaşlar bizim başlangıç alanımız oteli geçtikten sonra sağ taraftadır.
Sağ sinyalimizi vererek girişimizi yapıyoruz. Burada kaldırıma dikkat ediyoruz girerken. Sinyalimizi unutmuyoruz. Arkadaşlar her kurumun farklı güzergahı olabilir burada. Bazı yerlerde aynı gidiyoruz, bazı yerlerde farklı gidiyoruz. O yüzden hocanızın size gösterdiği şekilde ilerlersiniz. Hizalamalarınızı da hocanızın size gösterdiği şekilde yaparsınız. Herkese başarılar.